Pond five dot com. Pond five dot com.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Holografik Bakış programına hoş geldiniz efendim. Bugün yine birinci sözden okumaya devam edeceğiz. Geçen programımızda birinci sözün kavram haritasını çıkarmıştık. Şimdi bu kavram haritasını da zihnimizde tutarak e, buradaki hikayecikten okumaya başlıyoruz. Bir temsili hikayecik var. Bu hikayecikten okumaya başlıyoruz. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman falan diye devam ediyor. Şimdi e, bu kardeş, hani birinci sözde ey kardeş benden birkaç nasihat istedin, sen asker olduğun için diye hitap edilen kardeş asker ama bir anda Bedevi Arap çöllerine geçtik. Ve soralım, neden Bedevi, neden Arap, neden çöl? Değil mi? Kabile reisi falan bayağı bir Arap Yarımadası'na götürdü bizi üstad. Ne oluyoruz?
Evet, yani şey e, şunu söylemek istiyorsun, yani çöl kavramını özellikle bedevi ve çöl kavramı çöl kavramı niye kullanılmış?
Hepsini soruyorum ama özellikle çölden başlayalım.
Hmm, Bediüzzaman'ın kullandığı temsiller e, hayatın içinden temsiller. Yani aslında gerçekliği olan, gerçeği belki de e, tamamıyla yansıtan e, temsiller.
Hı hı.
Hayatın içinden hayata doğrudan doğruya teması olan e, temsiller. E, e, önemli yani benim aslında mesela çöl kavramıyla dünya kavramıyla da söyleyecek zaten birbiriyle çok uyum, uyumluyor.
Ne, ne, ne demek yani?
Yani e, dünya dediğiniz zaman kelime kavramı deni olan, aşağı olan, ey bizim dünya, ama e, dünya ile dünyaya yüklenen anlam, Kur'an'daki veya işte e, vahyin dünyaya yüklediği anlamı tam anlayabilmemiz için e, insanın zihnine e, çöl kavramı üzerinden e, bir yolculuk yapıyor. E, güzel bir şey yani temsili e, hakikatle kolay özdeşleştirelim ve birebir uyum sağlayalım diye ona onun yani mahiyet olarak e,
Karşılığını.
karşılığını bize e, çağrıştıracak bir kelime kullanıyor. Önemli bir geliyor. Mesela dünya ile çöl arasında nasıl bir benzerlik vardır? Önemli. Niye çöl kullanılmış?
Oraya geçmeden önce şöyle diyebilir miyiz? Yani Said Nursi bu metinde e, okuyucu dünyayı çöl gibi de algılasın. O zihninde çöl gibi bir yere yerleştirsin diye de yapıyor bunu, doğru mu?
Tabii tabii tabii. Yani zaten dünya dünyadan kastedildiğinin ne olduğunu anlamak için özellikle o çöl seçilmiş.
Hı hı.
Yani bizim için dünya farklı kavramlara da girebilir. Dünya deyince aklımıza çok değişik şeyler de gelebilir. Mesela mal gelir, mülk gelir, bir şey gelir.
Tabii canım.
Yani saltanat, zenginlik gelir.
Zeng zenginlikler, teknoloji, ha, ha, saadet, yatlar, katlar, arabalar falan. Halbuki demek ki bu şu, e, okuyucu acaba dünya bir çöl mü hakikaten acaba aa falan gibi böyle en azından bir soru işaretiyle başlasın. Doğru mu?
Hı hı hı, öyle. Yani dünya, çöl kavramı gerçekten bu dünya ise bir çöldür diyor zaten.
Evet.
Ha, o zaman dünya dediğimiz şeyin şeyden bizim bizi yani dünya nereye götürecekse çöl kavramı onu izah ediyor.
Peki
Evet. Mesela çölün özelliği nedir? Çölü anlamaya çalışalım.
çöl yani içinde hiçbir şey olmayan kum denizi değil mi?
Evet.
İçinden bir şey alamaz. Yani mesela çöl e, diyelim yola gidiyorsunuz. Şunları şunları da yoldan alırım diyebilirsiniz belki ama çölde öyle bir lüksünüz yok. Çölde hiçbir şey yok. Kumdan başka.
Ya bir şeyi de yetiştiremezsiniz.
Bir şey de yetiştiremezsiniz.
Güneş var, ektiğimiz şeyleri <laughs> kurutur. Bina inşa edemezsiniz çünkü temeli sağlam değildir. Sürekli kaygan bir zemindir. Çölde çok ilginç mesela bir gün dağ görürsün, ertesi gün o dağ orada olmayabilir.
Tabii.
<laughs> Birden çöl fırtınası alıp götürür. Ama bir de çok ilginç bir nokta çölün e, burada önemli bir e, fonksiyonu da şu. Çölden giderken yolcusunuz. Çölde kalıcı kalıcı bir yer değildir çöl.
Oo.
Çöl kalıcı bir yer değildir. Yani çöl, yani bir, bir yerden bir yere ulaşmak için orayı kullanıyorsunuz.
Çöldeyseniz her durumda kesinlikle yolcusunuz.
Orada kalıcı değilsiniz. Orada bina inşa edemezsiniz. <laughs> Yani şey yapamazsınız. Çöl, mutlak manada çölü konuşuyoruz biz.
Sadece sizin için de değil, herhangi bir o çölde bulunan herhangi bir şey için orası kalıcı yer değildir.
Vahayı konuşmuyoruz tabii. Evet. Değildir.
Hiçbir şey için hatta kalıcı değil.
Hiçbir şey kalıcı değildir. Dünya da öyledir. Aslında dünyanın bizim mahiyeti de baktığımız zaman hiçbir şey kalıcı değildir. Her şey gidiyor. Yediğin yemek gidiyor. Bilmem meyveler, sebzeler hiç durmuyor. Hep devam ediyor. Hep gidiyor. Dolayısıyla o an o yönüyle dünyayı çok güzel temsil ediyor. Bir de e, çölün ikinci bir fonksiyonu, en önemli bir fonksiyonu bence e, bu konumuzu anlamamıza vesile olması açısından. Mesela çok ilginç bir şey. İnsan cennette yaratıldı deniyor. Adem Aleyhisselam Neden mesela o temsili de anlamak için neden e, yasak elma veya başka bir şey yemek istedi? Yemedi, yenme dediğin halde cennette artık yani her şey var.
Tabii.
Her şey var. Sonsuzluk da var cennette, değil mi? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şeytan nasıl kandırıyor Hazreti Adem'i?
Evet, ne diyor hakikaten?
Elmayı yedirmek için ne yapıyor? Ebediyetten bahsediyor. Sonsuzluktan bahsediyor, değil mi?
Bunu Rabbiniz aslında bunu istiyor sizden falan gibi bir şeyler mi söylüyor? Tam şimdi ben de metni hatırlayamadım.
Yani ee, o ağaca yaklaşırsanız ebediyete ulaşacaksınız tarzında bir ifade var. Tam da ben evet öyle bir şey.
Hı hı.
Yani ebediyet arzusundan. Halbuki cennet zaten ama işte mesele orada.
Zaten cennette.
E, cennette cennetin cennet olduğunu bilmiyoruz.
O.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? Onları kaybedeceğimiz, cennetten koptuğumuz bir yer olacak ki dünyaya düşüyoruz ki cennet bize takılan nimeti, verilen nimeti fark edelim. Çölün özelliği de odur. Çöl mesela e, normal halde
Çöl o zaman bir bardak suyun kıymetinin anlaşıldığı yerdir mesela.
evet, onu da fark ediyor. Ne, nimetin fark edildiği bir yer. Mesela insanlarla konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz, çölde yolculuk yapıyorsunuz. Ses yok. Sesin bile nimet olduğunu anlıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
<laughs> Yani ondan sonra bedeniniz yokluğa maruz oluyor. Değil mi? Gö- gözünüz alabildiğine, alabildiğine bir uçsuz bucaksız mekan görüyor ama <laughs> sıradan bir şey.
Hiçbir şey yok.
Canlılık yok. Anlatabiliyor muyum? Bütün bunların bir nimet olduğunu, mahrumiyet var yani. Çünkü bir şeyin eksikliği, bir şeyin nimetiyeti onun eksikliğinde ortaya çıkar. Çöl bize bize elimizde olanın elimizde olanın e, yokluğunu e, hatırlatıyor. Dolayısıyla elimizde olanın muhtaç olana muhtaç olduğumuzu bize bildiriyor. Çöl bunu da ifade ediyor yani. Elindekini almak suretiyle, elindekini yokluğa, geçiciliğe, gidiciliğe mar- maruz bırakmak suretiyle ne yapıyor? Eline verileni tanımana vesile oluyor. Eline bir şey verilmiş senin. Elinde olanı görüyorsun dolayısıyla. Nelere sahip olduğunu görüyorsun çöl. Çölün kavramı olarak düşündüğünüz zaman, çöl kavramı içerisinde düşündüğünüz zaman.
Evet.
Gidicilik ve e, eksilme, noksan, noks, e, noksanlaşma, anlatabiliyor muyum? E, aslında verilenlerin farkına varmamıza vesile oluyor.
O zaman birkaç başlık saydık. Birincisi e, çöl. Çöl buradaki temsili bizim dünyayı doğru algılamamıza yardımcı olacak bir şey, örneklem, örnekleme.
Yani dünya kavramını kullanırken Kur'an veya vahiy veya işte dünyanın yaratılış maksadını anlamak istersen çölle özdeşleştireceğiz.
Evet.
Yani dünyadan kastettiğinin ne olduğunu anlamak için çölde ifade edilen manayla e, onu anlamlamaya çalışıyor. Yoksa dünyanın farklı anlamlar yükleyebiliriz. Burada hangi anlamda, hangi manada kullanılmış onun da eğitimini yapıyor bize. Evet.
İkinci başlıkta e, Dünya ya daha doğrusu çöl bize verilmiş nimetlerin, ebedi zat tarafından verilmiş nimetlerin hani tabiri caizse küçük kesintilerle bize hatırlatıldığı, fark ettirildiği bir mekan, bir yer.
Evet.
Dünya aynen cennetten e, çıkarılmış Hazreti Adem için dünyaya gelip bütün o ebedi nimetlerin fark edildiği yer olduğu gibi.
Farkındalık veriyor yani. Evet. Mesela gitme diye bir şey olmasa, ölme diye bir şey olmasa beka diye bir şey bilemeyiz.
Doğru.
Değil mi? Yani beka denen kavram yokluktan çıkıyor aslında. Eksilmekten, e, bitmekten çıkıyor, ölmekten çıkıyor. Aslında ölüm bekayı tanıtmak için verilmiş bir şeydir. Bir nevi çöldür ölüm. Neyi? Hayatın varlığını, hayatla birlikte hayatın bekasını ortaya çıkaran bir çöldür yani.
Evet.
Evet, çünkü bize o, o kavramı dünyamıza taşıyor. Anlamamıza vesile oluyor. Evet. İki yönü var demişti. Biri çöl kalıcı değil, yoldur, süreçtir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Seyahat. Mesela siz yolculuğa çıktığınız zaman yolculukta herhalde e, şey yapmazsınız. En gerekli olan şeylerinizi alırsınız.
Tabii.
E, ihtiyacınız olan şeyleri alırsınız. E, ev döşemeye kalkmazsınız herhalde. <laughs> Evet, bunun gibi çölde mesela çölde yükünüz hafif olması gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Birçok özelliğiyle şeye benziyor yani, dünyanın mahiyetine benziyor. Ee, çok çok şey taşımaya kalkarsanız elinizdekileri de yitirmeye ve dolayısıyla ızdırap hatta zamanla e, yük olmaya başlıyor yani. Yükünüz hafif olacak. Evet. E, amacınız doğrudan doğruya mesela vahaya, çölü geçip vahaya ulaşmak istiyorsunuz. Orayı hedefleyeceksiniz. Yani anlatabiliyor muyum? Bir an önce oraya ulaşma çabasıyla e, gideceksiniz. Yani oyalanamazsınız, eğlenemezsiniz. Yani şöyle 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 güneş, şu güneşin altına biraz oturup muhabbet edelim falan. Yok, çölde yolcusunuz direkt. Dolayısıyla sizin zihninizde sürekli e, size gideceğiniz yeri hatırlatan, gitmeniz gerektiğini hatırlatan çok unsur var çölde de. Dünyanın mahiyeti de gerçek manada böyle yani. Sizi sürekli burada sen yolcusun demek suretiyle bir yere gidiyorsun, hedefini bil, nereye gittiğini bil tarzında bir vurgu yapıyor. Çölün böyle bir fonksiyonu da var.
Eyvallah.
Mesela bedevi kavramı da çok önemli bu noktada.
Ben de tam onu soracaktım. Yani eğer çölle işimiz bittiyse Bedevi'ye gelmek istiyorum. Neden Bedevi?
Ya bedevi aslında e, medeninin bir nevi karşıtı.
Evet.
Bizim de şimdiki tabirle yani e, yanlış anlaşılmasın ama köylü diyoruz ya. Yani eğitim almamış, eğitilmemiş. E, çöl ama burada bir eğitim görüyorsun.
Bedevi köylünün de aslında karşılığı değil. İyice bedevi. Yani herhangi bir mesela sonuçta köyde de bir, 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 bir düzen, nizam, intizam var kendi çerçevesinde. Bedevi anladığım kadarıyla bunların hepsinden yoksun.
Hı. Evet, çok evet doğru. Bedevinin şöyle bir özelliği var. Bedevi insana bakan yönüyle veya esbaba bakan yönüyle düşünebiliriz. Çölün bir unsurudur bedevi.
Çölün unsurudur. Dolayısıyla çöldeki, çölde sana hizmet, yani sana bakan, çöldeki e, dünyadaki esbaba bakıyor bir yönüyle bedevi, bir yönüyle. Esbab dediğin şey, dünyanın e, dünyanın unsurlarına dediğin şey sana cahildir, fakirdir, anlatabiliyor muyum? Bilgisizdir, seni bilmez, seni anlamaz, anlatabiliyor muyum? Medeniyetten anlamaz diyelim. Yani e, dünyada olan unsurların beni tanımaması, beni bilmemesi, benim ihtiyacımı bilmemesi, benim mahiyetimi bilmemesi de vurgu manasında da bedevi anla, anlaşılabileceği gibi biz de bu dünyaya gelirken bilgisiz olarak geliyoruz.
Aynen.
Bedevi manasında geliyoruz. Yani dünyadaki yönümüz bedevi. Yani e, belli bir donanımlar, insanın mesela dünyaya gelişine baktığımız zaman tamamen e, bedevi geliyoruz yani.
Bedevi geliyoruz.
<laughs> Bilgisiz ve ihtiyaç içerisinde geliyoruz. Yani e, çırılçıplak.
Çırılçıplak, hiçbir donanımı olmadan, hiçbir bilgisi olmadan, hiçbir eğitimi olmadan gelmiş oluyor insan.
Evet, eğitilmeye muhtaç. Eğitilmeye ve şey yapmaya muhtaç bir halde geliyoruz.
Evet.
Bu şekilde bir vurgu da anlaşılabilir burada da. İnsanın mahiyetini ve esbabın mahiyetini vurgu yapmak açısından kullanılmış olabilir diyorum.
Peki neden Arap? Arap'la ilgili de bir yorum yapabilir miyiz?
Yani
Bedevi Arap, hatta isim tamlaması var aslında orada. Bedevi Arap çölleri mi?
Arap çölü, Arap olması aslında çok e, biraz şöyle söyleyeyim, uçuk olacak ama e, gireyim mi girmeyeyim mi tereddüt ediyorum yani.
Ben doğrudan şöyle anlamıştım.
Evet.
Ee, e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında o onun gelmeden önceki son zamanlardaki en karanlık olabilecek, hani Arapların, Bedevi Arapların özellikle hani kendi kız çocuklarını diri diri toprağa gömecek vaziyette olup e, en en uç nokta veya en dip nokta diyebiliriz. O halde yani hiçbir şekilde hani insanlık merhamet örneği gösteremeyecek bir durumda olmalarına yormuştum ben. Şeyi kuvvetlendirecek şekilde. Yani e, dünya çölünde bize herhangi bir unsur merhamet gösterebilecek, tanıyıp merhamet gösterebilecek bir şey de değil. Çölde gidiyorsunuz, karşınızda birisi var. Hiçbir şekilde merhamet gösteremiyor, öyle bir şey kalmamış. Hiçbir şeyinizden anlamıyor, ihtiyacınızı bilmiyor, dilinizi dahi anlamıyor. Ondan merhamet, zırnık merhamet bekleyemiyorsunuz dolayısıyla. Ben böyle yormuştum.
Olabilir, e, olabilir. Arap kelimesi tabii e, dünyanın mahiyetini izah eder noktasında bu tabii benim tamamen e, şahsi bir yorumum. Yani e, biraz dedim ya e, şey batını kalabilir. Yani itiraz edebilir, itiraz da edilsin yani. Ama tamamen kişisel bir yorum diye düşünüyoruz. Dünyanın bir alem olma özelliği vardır. İşaret olma özelliği vardır. Arap ve i'rab aynı e, köktendir.
Hı hı.
Bir Arap e, izah etmişti. Neden Arapça, e, mesela Arapça, Kur'an'ın Arapça olmasının esprisini alır. İ'rab demek e, belli kuralları olan, alametleri olan şey demek. Yani e, kurallı e, olmak, e, i'rapta mahalli yok falan falan derler ya mesela. Yani bir grameri olan e, ve düzeni olan e, bir şey manasında.
Düzeni olan.
E, mesela her bir şey aslında çölde her bir şey e, Üstad Arap, Arap yazısını, İslam yazısını bilmiyor tarzında Arapçayı yorumlamış. Her bir şey bir ala, alamet aslında.
Hı hı.
Her bir şey bir alamet. Yani bir kita, şey bile, ağaç bile bir yazı. Bir metin aslında.
Evet.
E, onun irabı var. Yani e, anlamı var, düzeni var, dize, nizamı var.
Bir düzeni, nizamı var.
Dolayısıyla dünyanın bu yönüne vurgu yapıyor gibi geldi bana. Yani anlaşılması gereken, orada bir e, okunması gereken o işaretlerin, yani olan olayları yorumlaması gereken şeylerdir manası da vurgusu var gibi geldi bana.
Hı.
Bu tabii tamamen tamamen indie bir, e, zorlamalı bir tevil diyelim.
Tamam, ortada bırakalım bunu.
<laughs> Ortada bırakalım ya.
Şöyle o, o zaman özetliyorum söylediğini. Ee, çöl, irabı olan bir çöl. Üzerinde düzen olan, nizam olan.
Öyle yani yani biler, bilerek yapılmış, yaratılmış, kurgulanmış ve anlam yüklenmiş ve anlamlar da anlaşılabilecek şekilde yüklenmiş.
Evet.
İrab'ın özelliği de odur. Yani Arapçanın yani kuralı var, kaidesi var. Anlam yüklenmiş ve anlamın da sınırları belirlenmiş. Öyle istediğin anlamı çıkarabileceksin değil.
Hı hı.
Bir çölün mahiyeti böyle bir mahiyeti var yani.
Böyle anladık diyelim.
Heh.
Biz, bize böyle açıldı.
Evet, böyle açıldı.
Peki.
Yani bunu şuradan çıkartıyorum, kafadan değil mesela. Üstad o e, kainatın bir kitap olduğunu vurgularken e, iki türlü yaklaşımdan bahsediyor. Bu İslam yazılarını okuyamıyor diyor. Biri felsefe nazarıyla bakan her şeyin mana ismiyle bakıyor mesela. Bu ağaçtır, bu taştır diyor.
Evet.
Veya bu bilmem nedir falan diyor. Ama mana ismiyle, mana harfiyle bakan kişi Arapça biliyor. Yani İslam yazısını biliyor.
İslam yazısı.
Yani onun bir şeye işaret ettiğini, bir şeye delalet ettiğini, bir şeyi kendi sanatkarını tanıttığını e, manasını, e, tanıttığını e, manasında söylüyor ve kainatın her bir unsurunun bir harf olduğunu, harf olduğunu ve harfi manasıyla e, kendini yazana delalet ettiğini vurgulamasından böyle bir şey çıkıyorum. Oradaki o e, Arapça olmasını İslam yazısıyla özdeşleştiriyor. Ben de buradan böyle bir çıkarım yaptım. Ama <laughs> tamam, dediğimiz gibi e, kişisel bir yorum tabii.
Bakalım. Peki. Ee, kabile reisine de girelim mi? Neden kabile daha doğrusu?
Bence orayı daha sonraya bırakalım. E, bugünlük bence bu kadar yeter.
Peki. O zaman kabile de.
Yani o biraz uzayacak. Kabile reisi, reis kelimesi, ismi almak, kabile reisinin ismi almak, onların hepsini birlikte konuşalım.
Hmm, tamam.
Güzel bir anla, e, anlamı var onun.
Tamam.
E, onu sonraya bırakalım. Yani üç dakikada yapacağımız iş değil yani.
Peki.
Evet.
Efendim bir holografik bakışın daha sonuna gelmiş olduk. Bedevi Arap çöllerinin ortasından seslendik size. Ee, çölün sonunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
İnşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'la kalın.